Taharet ve sular. Bundan 14 asır zaman önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genç devletini kuruyordu. Burada Medine'nin ortasında bu devletin temellerini bir yandan atarken İslam'ın temellerini de sahabelerin kalbine yerleştiriyordu. Taharette bu kuralların en önemlilerinden birisiydi. Çünkü çoğu ibadetler bunun üzerine inşa edilir. Kalbin şirkten ve günahlardan temizlenmesiyle veya manevi taharet olarak isimlendirip taharetin iki kısmından birincisi ve en önemlisini temsil eder. Hissi tahareti temsil eden kısım ise bedenin hadasetten ve necasetten arınmış olmasıdır. Bedenin temizlenmesi için de hadaset ve pislikten arınmış olması gerekiyor. Hades, vücutta ortaya çıkıp Müslümanı namaz, beyt-i haramı tavaf gibi taharet gerektiren ibadetleri yapmaktan alıkoyan şeylerdir. Taharet küçük ve büyük olmak üzere ikiye ayrılır. İdrar, dışkı gibi. İslam alimleri bunun abdest ile giderileceğine ittifak etmişlerdir. Allah Celle Celaluhu'nun buyurduğu gibi. Ey iman edenler! Namaza kalktığınız zaman yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınızı meshedin ve her iki topuğa kadar ayaklarınızı da yıkayın. Büyük hades ise bütün vücudu bulaşan cenabeti temsil eder. Onun tahareti ise gusül ile olur. Allahu Teala'nın buyurduğu gibi. Eğer cünüp iseniz temizlenin. Taharetin ikinci kısmı ise bedenin pislikten arınmasını temsil eder. Bunun tahareti ise bedeni necasetten temizlemekle olur. Ve elbiseyi ve yeri de Allah Celle Celaluhu buyurmuşlar. Ve thiyâbeke fetahhir. Elbiseni de temizle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki, sizden biriniz mescide geldiğinde baksın, eğer ayakkabılarında bir pislik görürse onu silsin ve onunla namaz kılsın. Necasetin temizlenmesi için de su kullanılması gerekir ki sular ikiye ayrılır. Temiz su. Necasetin onun rengini, tadını ve kokusunu değiştirmeyen yağmur, kar, dolu gibi gökten yağan ya da deniz, nehir, yağmur ve kuyu suyu gibi yerde akan ama yaratıldığı vasfı üzere kalan, aslını koruyan sudur. Allah Celle Celaluhu buyurmuşlar. Ve gökten tertemiz bir su indirdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de suyu temiz ve ölüsü de helaldir diye buyurmuşlardır. Temiz su kullanılmış da olabilir bazen. Gusül eden ve abdest alan kişiden damlayan su gibi.
Suya ağaç yaprakları, toprak, su depolarının pas kısımları gibi temiz bir şey karışırsa bunda bir sakınca yoktur. Ancak karışan şey ona etki eder ve onu başka bir şeye çevirirse onunla taharet almak caiz değildir. Çay veya meyve suyu gibi bu durumda ona su denilmez. İçine idrar necis şeylerden biri düşen fakat özelliklerinden birini değiştirmemiş ise o su da temizdir. Bu da kuyu, kuyusu hakkındaki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözüdür: Su temizdir, onu hiçbir şey pisletmez. Suların ikinci kısmı ise necis sudur. İçine düşen idrar, ölü, leş gibi necis şeylerden ötürü üç vasfından birini kokusunu, tadı veya da rengini değişmesidir. İcma ile necistir. Kullanılması da caiz değildir. Suda asıl olan temizliktir. Temiz ya da necis olup olmadığı bilinmeyen suyun temizliğine hükmedilir. Bundan dolayı herhangi bir vebal de yoktur. Fakat daha önce necasetiyle bilinen bir suda şüpheye düşülürse bu suyun hükmü üzerinde bulunduğu ilk durum asıl üzerine necis olmasıdır.